Gençler sağ olun, sizlik bir şey kalmadı. Hadi işinize bakın.
Sefer abi. Ne örüyorsun abi? Vazgeçmiyorsun değil mi Badegül'den?
Kardeş vazgeçmemesi mi kaldı ya? Görmüyor mu kadını? Tamam Badegül bir an olarak kaldı artık. Hadi siz de işinize bakın.
Abi nasıl bakalım işimize gücümüze? Sen bize müsaade etsen de biz acaba gidip tekrar bir konuşsak mı?
Kardeş müsaade ettik olanları görmedim mi ya? Tamam yeter, rahatsız etmeyelim artık insanları.
Ya böyle de olmaz ki ama. Ya sen gitsen güzelce konuşsan ikna olacak belki de kadın. Yani baksana her şey bizim yüzümüzden oldu zaten.
Ya aynen abi. E sen madem bize müsaade etmiyorsun, kendin git güzellikle konuş. E verirse verir, vermezse vermez. En azından sonradan pişman olmayız.
Doğru diyorsun kız. Vermezse de yapacak bir şey yok artık. İyi, haydi.
Evet. Abi sen şunu yanına al. Bak ne olur ne olmaz.
Bu ne oğlum?
Yanlış anlama abi. Kendini koruman babında veriyorum ya. Yoksa kadınlar başımızın tacı.
Koy şunu şuraya haydi ya.
Abi abi bir dur, dur. Oğlum ne olur ne olmaz. Abi çelik yelek babında. Bak kadın tehlikeli, çelik yelek gibi korur seni.
Ya oğlum al şunu.
Kalsın abi.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Allah Allah. Haydi görüşürüz.
Sefer abi.
Ha.
Kazan mübarek olsun abi.
Abi sen yine de beş metreden fazla yaklaşma. Tehlikeli abi.
Bakın dışarıda ne var? Aa.
Teyze biz de binebilir miyiz?
Binin tabii. Bu bizim minibüsümüz Galan. Bizim ekmek teknemiz.
Vay çok güzel. Süslüymüş bu teyze. Hiç süs yapmaya gerek yok.
Evet, hadi bir de içine girin bakın. Hadi.
Teyze çok güzelmiş. Bununla ne zaman gezmeye çıkacağız?
Ne zaman isterseniz gezeriz güzel kızım. Güzelim benim. Çocuklar siz içeri geçin hadi.
Ne oldu teyze? Bu adam kim?
Hadi bakayım. Dolapta en sevdiğinizden bir sürpriz var.
Puding!
Hadi tabii ya. Hadi hadi hadi. Oh oh. Hepsini yemeyin, bana da ayırın.
Gene mi sen? Ne arıyorsun burada ya? Bir daha karşıma çıkma demedim mi?
Kusura kalmayın ben.
Ne sen? Bela mısın sen ya? İlla levyeyi mi alalım elimize?
Yok yok ben sıkıntı çıkarmaya gelmedim. Badegül hakkında konuşmaya geldim.
Badegül mü? O kim? O mu Badegül? Minibüs yani.
Badegül, süslü Badegül. Biliyorum size tuhaf gelecek ama arkadaşım gibi. Nasıl oldu, ne ara yolumuz kesişti hatırlamıyorum. Demem o ki Badegül'ün paradan puldan öte bir değeri var benim için. Manevi bir değeri var. Müsaade edin Badegül'ü geri alayım. Bakın zararınız neyse karşılamaya hazırım. Ama müsaade edin Badegül'le ayrılmayalım olur mu?
Daha önce de dedim. Satılık minibüs yok bende. Benim buna ihtiyacım var. Ekmek teknem bu benim. Öksüzlerim var. Onlara bakacağım. Kusura bakma.